Bugün Sındırgı'da olan 6.2'lik deprem, bu bizim duvarımızdaki haritamızda gördüğümüz gibi Menderes masifini doğu batı yönlü kesen ve 99 depreminden evvel arazide çalıştığımız bölge, bu bölgede ki bu gerilme tektoniğiyle gelişen bir gerilme yapısı var. Bunun en doğusundaki 1971 yılında kırılan Gediz depremi diye bilinen 7.1'lik deprem hem normal fay hem de yan atımlı fayın, yırtılma fayının çalıştığı bir sistemdi. Onun hemen batısında Simav Dağı'nın yükselmesiyle oluşan deprem, bundan evvel 2009'lu yıllarda olan 6.2'lik deprem vardı. Daha sonra bunun batısında ise yine Türkmen Dağı'nın önünde ki çökmeyle oluşan 6.4'lük bir deprem söz konusu. Bugün de bu kırmızı ile çember içine aldığımız ve o fayı belirterek kabaca daha koyu çizgiyle çizdiğimiz Sındırgı'da olan bir depremdi. Burası doğu batı yönlü Menderes Masifinin kuzey kesimini keserek uzanan bir çökme fayı. Bunun güneyindeki bölge yükseliyor, öndeki bölge çöküyor. Ama onun kuzeyinde de yine Gördes Masifi gibi alanlar var. Daha yeni bununla ilgili bir haber yapmıştık. Bu bir saat kadar Kuzey Ege'de Menderes Masifi'ndeki fayların durumunu göstererek buradaki riski belirtmiştik. Bu riski belirttiğimiz bu haritada gördüğünüz gibi son olan depremde buradan hareket ederek daha detaylı açıklamaya yönelik.